Değerli dostlarım, bir Kral Çıplak sohbetinde yine birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Sağlığınıza duacıyım. Bugünkü sohbetin başlığını güç nedir, güçlü kimdir koydum dostlarım. Babası elini oğlunun omzuna koyar. Oğlum, delikanlı oldun, söyle bakalım. Sen mi daha güçlüsün, ben mi güçlüyüm diye sorar. Oğlu tereddütsüz, ben daha güçlüyüm der. Babanın beklediği cevap budur. Ancak biraz alınganlık gösterir. Tekrar aynı soruyu sorar. Oğlum hangimiz daha güçlü der. Oğlan, baba tabii ki ben daha güçlüyüm cevabını verir. Babası bu defa bozulmuştur. Böyle cevaba hiç alışık değildir. Arkasını döner, kapıya ilerler, son kez sert üslupla, oğlum sen mi ben mi, kim daha güçlü der. Onun cevabı bu defa sen daha güçlüsün baba olur. Baba şaşırır. Ne oldu da cevabın değişti? Birden ben güçlü oldum. Delikanlı, ilk iki soruda senin elin benim omzumdaydı. Son soruda ise elin omzumda değildi. Ben senin elinle kendimi güçlü hissediyordum deyiverir. Dostlar, güç nedir? Güçlü kimdir? Güç ne işe yarar? Güçlü olmak ne demektir? Güçten yoksun olmakla gücü fazla olmak arasındaki fark nedir? Gücü kişiyi ayakta tutan enerjidir diye tanımlayabiliriz. Bu enerjiye sahip olan kişiye de güçlü denebilir. Enerji miktarı ile güçlülük derecesinin paralel olacağını söyleyebiliriz. Güç bir bakıma kaybetmekten korktuğumuz değerdir. Varlığıyla varlığımızı özdeş gördüğümüz kıymetler bizim için birer güçtür. Güç, yaş, cinsiyet, mevki, statü, beklenti gibi durumlara göre değişkenlik gösterir. Yeni doğan bir bebek için güç annedir. Çocukluk çağındaki ve ergenlik yaşındaki biri için babadır. İş adamı için paradır. Popüler kişiler için beşeri sermayedir. Bir siyasi lider için yüksek oy miktarıdır. Bir bilim adamı için bilgidir. Bir sanatçı için yetenektir. Ordu için envanterdeki silah miktarı ve çeşitliliğidir.
Özgüvendir, dostluktur, doğruluktur, kişinin öfkesini yenebilmesidir, sabırdır, hakkaniyettir. Dostlar, güç zamana, mekana göre değişebilen, kişiye yaşama sevinci veren veya direnç kazandıran öznel bir dayanaktır. Onu taşıyan köprüdür. Kimine göre güç bir güven sebebidir. Kişiyi mutlu eden soyut ve somut şeylerdir. Varlığıyla bize huzur, mutluluk, güven veren o enerji ne kadar gerçektir? Yoksa sanal mıdır? Aslana neden boynun kalın demişler, kendi işimi kendim gördüğüm için cevabını vermiş. Güç, kendimiz olamaz mıyız? Gücü insanlar niye hep dışarıda ararlar? Bu bir yanılgı mıdır? Bir zincirin gücü en zayıf halkanın gücü kadardır. Bize güç verdiğini zannettiklerimizin gücü ne kadar? Kendi varlıklarını devam ettirmeye gücü yetmeyenlerden güç beklemek ne kadar doğru? Kendisi yardıma muhtaç bir dede nerede kaldı gayrıya himmet ede der halkımız. Kendine güç vehmettiğimiz böyle durumdaki kişiler için dostlarım. Şöyle veya böyle. Her insanın bir güç kaynağına ihtiyacı var. Bu kaynak bazen varsıllıktır, bazen yoksulluktur. Hiçbir şey olmayan kişi çok şeyi olandan daha güçlü olabilir. Onun gücü kaybedecek bir şey olmamasından, varlıklı kişinin zayıflığı ise varlıklarını kaybetme korkusundan gelir. Güç ve zafiyet iktisadi ahlakla değerlendirirsek, kötü paranın iyi parayı kovması gibi aynı anda, aynı yerde bulunmaz. Ancak her ikisi de insan gerçeğidir. Kişiyi tercih ettiği güç kaynakları değerli kılar, kalıcı yapar. Ağaç yaprağıyla gürler demiş atalarımız. Çok sayıda dosta sahip olmak elbette güçtür. Bilgi hazinedir vurgusu yapılır efsaneleşmiş bir öykücükte. Emin kişi olmanın, yalan söylememenin önemi ısrarla belirtilir inancımızda. Sahip olduğumuz gücü kontrol önemlidir. Bir lastik reklamında kontrolsüz güç güç değildir sloganının kullanıldığını hatırlıyorum. Gücün kullanımı bizde olmazsa gücün nesnesi oluruz ya da haddi aşarsak güç bizde bir zulüm aracına dönüşebilir.
Türü veya bizim tercihimiz hangisi olursa olsun, gücün bir eser olarak sonuçlanması istikrarı gerektirir. Haso ve Hüso iki arkadaştır. Köyden biri süt, diğeri yumurta satmak için pazara giderler. Hüso yumurtaları sepete yerleştirmiş, sepette başında taşımaktadır. Bir taraftan da Haso'ya hayallerini anlatır. Bu yumurtaları satacağım, koyun alacağım, koyundan seninkiler gibi süt elde edeceğim, sütü satıp keçi alacağım, keçileri satıp inek alacağım, ineklerden de süt elde edeceğim, onların hem sütünü hem etini satacağım, kendime bir takım elbise alacağım, köy kahvesine gelip hava atacağım, beni görenlere şöyle bir tepeden bakacağım ve bizim Hüso ne kadar da değişmiş dediklerinde onları görmezden gelip şöyle bir kafamı çevireceğim der ve der demez sepet başından düşer. Bütün yumurtalar kırılır. Hüso hayallerine başladığı noktadan daha kötü yerdedir. Haso sütüyle yola devam eder. Güç kullanımda bir ölçü, devamlılık, tutarlılık olsa, yoksa sevgili gençler, elde edeceğimiz sonuç başa dönmek olacaktır. Bizi bir adım dahi ilerletmeyen veya daha kötü durumlara düşüren güç hiç olmazsa daha iyidir. Dostlarım, gücün varlığı da kullanımı da görecelidir. Bize düşen doğru güç kaynağını doğru yerde kullanmaktır. Atalarımıza buradan da kulak verelim. Ağaca dayanma kurur, duvara dayanma yıkılır. İnsana dayanma ölür, dayan Yüce Mevla'ya dostlarım. Dostlar, yeni bir sohbette birlikte olmayı diliyorum. Hoşça kalınız.